Mucizevi canlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu videonun, bu yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir diyelim. YouTube'da da, Instagram'da da canlı yayındayız ama bir fark var. Bu defa Instagram'da Hey Sen Bir Mucizesin sayfamda canlı yayın açtık. Çünkü Recep Özer Akademi Instagram sayfamız kapandı. Nedenini bilmiyoruz. Şu an açılması için uğraşıyoruz. Açılması için neler mümkün diyoruz. Şimdi birazdan sizinle de bir çalışma da yapacağız. Orada da bir enerji açacağız. O yüzden hem YouTube'da hem Instagram'da yayındayım. YouTube'dakiler lütfen, bizim iki sayfamız var. Biri Recep Özer Akademi, yoğunlukla kullandığımız oydu. Instagram'da ikincisi Hey Sen Bir Mucizesin. Zaten kitapla ve mobil uygulamayla aynı içerikli biz onu açmıştık. Şu an oradan da girenler var. Recep Özer Akademi'de olanlar sadece lütfen Hey Sen Bir Mucizesin'i takip edin. Orada genelde kitap mobille ilgili içerikler vardı ama bugünlerde normal içeriklerimizi de oradan paylaşacağız. Muhtemelen gün içerisinde bizim Recep Özer Akademi açılacak Instagram'ımız. Ama yine de ne diyoruz biz? Biz bir şey yaşadığımızda bu durumun hediyeleri nelerdir? Katkıları nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi dün mesela bir yayın yaptık sizinle, YouTube'da yaptık, Instagram'da yaptık. Arkasından otomatik olarak Instagram gitti. Şimdi normalde bu benim istediğim bir şey mi? Tabii ki değil. Yaklaşık 200 bin takipçim, 200 bin üzerinde takipçimiz var. Sürekli etkileşimlerde orada sizinle buluşuyoruz. Ama oldu. Ne yapacağız? <laughs> İki seçenek var her zaman. Ya enerjimizi düşüreceğiz. Tüh tüh vah vah diyeceğiz ve o alandan işlevsel olacağız. Ve düşmüş enerjiyle titreşimimiz ve frekansımız daha da düştüğü için çekimlerimiz de olumsuz olacak. Yaşadıklarımız da olumsuz olmaya devam edecek. O korkudan, endişeden, olumsuz frekanstan bilinçaltımızda, zihnimizde, arka planda sürekli yayın yaptıkça daha da fazla olumsuz şeyleri çekeceğiz. Zaten hep öyle olur ya. Hani diyoruz böyle bir şeyler geldi mi arka arkaya, hep arka arkaya gelir. Olumsuzluk oldu mu hep arka arkaya gelir. Neden? Bir şey oluyor, düşüyor enerjimiz. O enerjiyi yükseltmemeyi seçiyoruz. Düşükte kalıyoruz. Düşük frekansta diğer olumsuzluk da geliyor. Düşük frekansta diğer olumsuzluk da, diğeri de, diğeri de, diğeri de. Hatta bir de şöyle bir soru ekliyoruz. Yanlış sorulardan biri, artık bunu değiştiriyoruz ya biz. Başıma daha kötü ne gelebilir ki diye söylüyoruz. Yaradan da diyor ki al bu gelir, al bu gelir, al bu gelir. Daha da kötülerini yaşıyoruz. Hatta bir de şunu ekliyoruz sonra. Allah'ım neden ben, neden ben, neden ben diyoruz. O da diyor ki al bundan diye. Nedenlerini de merak ettiğimiz için bir de bunu gösteriyor. O yüzden tırnak içinde olumsuzlukmuş gibi görünen bir şey yaşadığımızda bileceğiz ki canlar, kurban rolü oynamak yerine, dışarıyı suçlamak yerine, benim de şu an bu konuyla ilgili canlı örneğim olsun size. Sorumuz şu: okey, tamam, burada görmem gereken ne var?
Çünkü sonuçta bir şekilde bu benim yaratımım. İç dünyamın yansıması, ya korkularımın yansıması, ya bilinçaltımdaki başka olumsuz programların yansıması, güvensizliklerin yansıması, mutlaka bir şeyin yansıması değil mi? Kurban rolü oynamıyoruz. Her şey içeriden dışarıya. Burada görmem gereken ne var? Burada öğrenmem gereken ne var? Şimdi ben bu soruları soruyorum. Dünden beri bunları çalıştırıyorum. Tamam mı? Burada görmem gereken ne var? Burada öğrenmem gereken ne var? Bunun bana hikmetleri nelerdir? Bunun bana hediyeleri nelerdir? Katkıları nelerdir? Bunun hediyeleri nelerdir? Mesela hediyelerinden biri ne oldu? Hey Sen Bir Mucizesin sayfamızı da bu defa aktif etmeye başladık. Ne oldu? Instagram'da Hey Sen Bir Mucizesin de artık içerik üretmeye başlayacağız. Orayı çok fazla önemsemiyorduk ama bundan sonra oraya da ağırlık vereceğiz. İki koldan beraber ilerleyeceğiz. Hediyelerinden biri. Bu şu an görebildiğim hediyelerinden biri. Ama daha benim şu an görmediğim, zihnimle göremeyeceğim bir sürü başka hediyesi, katkısı vardır. Bakın yaşadığımız o olumsuzluk durumunun, kriz durumunun mutlaka çok fazla hediyeleri, katkıları vardır ama bir şart var. O hediyeleri görmeyi seçeceğiz. Tamam. Çoğunlukla biz yıllarca şunu yaptık. Ben de hayatımda bunu yaptım. Hayır bu olmamalı, hayır bu olmamalı, hayır bu olmamalı, bu yanlış alanından işlevsel oldu. Öyle olduğumuz zaman sıkıştırıyoruz kendimizi orada, genişletmiyoruz enerjiyi. Katılaştırıyoruz, beton döküyoruz, daha da olumsuzluklara odaklanıyoruz. Habire dönüştürmeye uğraşıyoruz, sıkıştırıyoruz. Onun yerine bakın bunlar alanını genişleten sorular. Tekrar siz de şu an kendi olumsuzluklarınızı düşünün. Tamam mı? İlişkinizle ilgili, kilo durumunuzla ilgili, para durumunuzla ilgili, işinizle ilgili kendinizi sıkıştırdığınız alanları düşünün. Bunlardan bir tanesini veya birkaç tanesini seçin ya da hepsi için soralım. Burada görmem gereken ne var? Burada öğrenmem gereken ne var? Bu durumun veya bu durumların bana hediyeleri nelerdir? Bunların bana katkıları nelerdir? Bunların bana şifaları, mucizeleri nelerdir? Bunları YouTube'a yoruma da yazın lütfen. Ben bunun ötesine nasıl geçebilirim? Bundan daha iyi nasıl olur? Bir de şimdi sorular soracağız. Bu durumun değişmesi için neler mümkün? Yani ben şöyle soracağım. Instagram'ın açılması için neler mümkün? Ondan sonra ve frekansımızı yükseltecek çalışmalar yapacağız. Mesela mantrayı söyleyelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve sorular soralım, enerjiyi daha da genişletelim. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceralar yaşayacağım? Tamam, şimdi ne yaptık? Enerjiyi genişlettik. Sonsuz olasılıklara kendimizi açtık. Şimdi biz bunu yaptık. Diyelim ki 10 dakika sonra tekrar enerjiniz düştü. 2 saat sonra tekrar enerjiniz düştü. Sizin de benim de. Ne yaptık demek? Tekrar zihne girdik demek. O zaman ne yapacağız? Zihinden çıkmak için, zihni bypass etmek için. Çünkü her şey bir illüzyon.
Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Hadi beraber, her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diye zihni resetliyoruz. Kilit de benim, anahtar da benim, kilit de benim, anahtar da benim, ben kilidim, bedenim anahtar, bütün kilitler açıl diye daha da genişletiyoruz. Kilitleri patlatıyoruz. Baktık daha da daraldınız. Bunların üzerine daralmazsınız. Gün içinde tekrar daraldınız. Demek ki başkalarının duygu, düşünce, hislerini satın aldınız. Sizin zannettiniz. Hani ilginç bakış açısı yapıyoruz ya her şeyi. Bunun için de ne yapıyorduk? Bu kime ait, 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 bu kime ait dedikçe zaten gider. Bu kime ait dedikçe gözünüzün önünde veya aklınıza kimler geliyorsa onlara aittir. Bu arada bu kime ait, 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 bu kime ait. Şimdi diyoruz ki bilinç ekleyerek kaynaklarına gönderiyorum. Veya bilinç ekleyerek yeryüzüne gönderiyorum. Dedikçe o korkular, endişeler ve size ait olmayan şeyler de gider. Bakın 2-3 dakikada, 5 dakikada canlı canlı şahit olduk, beraber yaşadık. Ne oldu? Sıkıştığımız bir konu vardı, konular vardı. Hop, o illüzyonu açtık, enerjiyi genişledik, zihni bypass ettik, genişlettik ve ötesine geçtik. İşte bütün hikaye bu canlar. Her şey bir seçimdir dediğimiz bu. O şeyi yaşadığımızda düşükte kalırsak olumsuzluklara devam edeceğiz. Anlaştık mı? Bu sizin için de zaten pratik araçlarımı sürekli paylaştım. Bugün böyle uygulamak nasip oldu. Dün biz size muhteşem bir haber vermiştik. 7 Ağustos 2025 Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızın dün sesli kitabı doğdu. Bir yıldır üzerine çalışıyorduk. Şükürler olsun ekipçenek çok yüksek bir enerji açığa çıktı. Mobil uygulamanın içine koyduk. Ana sayfada direkt edinebilirsiniz. Şu an 250 liradan zaten çok uygun bir fiyata da koyduk. Anlamı şu: 7/24 sizinle artık bir arada olabileceğiz. 7/24 hayatınızı değiştirebileceğiz. Sürekli dinleyeceksiniz. Güzel yan. İçinde 30 tane meditasyon var, video var. Basacaksınız, açılacak. Artık kitap yanımda mıymış, değil miymiş, kare kodu okutayım, okutmayayım. Tabii ki kitabın enerjisi başka. Buna dokunmak, bunu koklamak, bu çalışmaları bunun üzerinden yapmak ayrı bir şey. Tabii ki seçenler öyle devam etsin. Ama sesli kitap ne oldu şu an? 7/24 bizim hayatımızı kolaylaştırdı. Direkt Hey Sen Bir Mucizesin mobilin içinden girebilirsiniz, edinebilirsiniz ve hayatınızı inşallah daha da kolaylaştıralım. Tekamülünüzü inşallah daha da kolaylaştıralım. Ben bayıldım. Enerjisi çok yüksek oldu. Şimdi YouTube'daki yorumlardan bakıyorum. Hocam nereden başlayacağım bilemiyorum. Kitabı da aldım diye. Şeyi soran var. Sesli kitabımız yurt dışı da satışta mı? Yurt dışı değil, bütün evrende satışta. <laughs> Dünyayı bırakın, bütün galaksilerde satışta.
Hiç fiziki bir durum değil bu. Sesli kitap olduğu için canlar size CD falan gelmeyecek. Öyle bekleyenler varmış. Mobilin içine giriyorsunuz Hey Sen Bir Mucizesin. Ana sayfada sesli kitabı göreceksiniz. Satın aldığınızdan kilit otomatik açılıyor. Hiç ekiple de işiniz yok. Orada kargo bilgileri falan yazıyor. Onlar fatura bilgileri için canlar. Size bir kargo falan göndermeyeceğiz. Ondan sonra direkt kilit otomatik açılıyor. Videoların bölümüne yükleniyor mobilinizin içinde. Ömür boyu dinleyeceksiniz oradan. Birincisi bu. İkincisi nereden başlayacağım? Ben zaten sırf bu durumdan dolayı nereden başlayın diye bir şeyleri toparlamak için pimpirik öğretmen kişiliğimden dolayı kitapta mucizelere şahit olmak için çalışma programımız var. Direkt 2 sayfaya size program yaptım. Direkt buradan başlayın. Ayrıca mobil uygulamamızın içinde ana sayfaya haftanın ödevi diye bir bölüm yaptık. Notların bölümü yaptık, yenilikler koyduk. Girin mobile, haftalık artık ödevler veriyorum. Öğretmenliğe doyamadık. Orada her hafta düzenli size içerikler vereceğim, ödevler vereceğim, yönlendireceğim. Bunlar ne için? En başta yayına başlarken anlattığım şeyler için. Bilmek bir şey ifade etmiyor. Tasavvuftaki bunun karşılığı bir duy, bir uy. Binlerce şey duyuyoruz, hiçbirine uymuyoruz. Milyonlarca şey duyuyoruz, hiçbirine uymuyoruz. Hiçbir işe yaramıyor. Duyalım, uyalım. Şükretmek önemli mi? Şükredelim. Bilinçaltı temizliğim önümüze geldi, yapalım. Az önce ne dedik? İşte bundan daha iyi nasıl olur deyince frekans yükseliyor. Kullanalım. Bunları uygulamalara döküp kendimize hatırlatıyoruz canlar. Şu an yaptığımız teknolojinin nimetlerinden yararlanmış oluyoruz aslında. Hem sesli kitapla yararlanmış oluyoruz, hem mobilin içeriğinde vizyon panoları yaptırıyorum size. Kitapta da öyle şükürler, niyetler, not defteri, ondan sonra orada haftalık düzenli meditasyonları yüklüyoruz premium üyelere. Standartta da ücretsiz de çok fazla içerik açtık. Niyet kartları var, olumlamalar var. Yararlanın. Bunların hepsi ne için? Bütün ritüeller ne için? Bütün bilinçaltı temizlikleri ne için? Bütün arınmalar ne için? Bütün meditasyonlar ne için canlar? Soruyorum size, ne için? Hani şöyle bir cümle vardır ya, Allah'ın senin duana ihtiyacı yok, senin namazına ihtiyacı yok, senin var. Bizim var bunlara ihtiyacımız. Ne için? Biz tekamül yolculuğunda olan sonsuz varlıklarız. Bizler frekansımızı yükseltelim, kendimizi dönüştürelim, sonsuz varlığımıza açılalım diye, kendimizi iyi hissedelim diye. Bütün o ritüeller bunun için var canlar. Yoksa neydi? Hani bir ara o moda olmuştu, masanın altına gir, otur. Sevgililer gününde miydi geçen bir yerlerde? Hıdrellez'de bir şeyde moda, bilmem kaç üzüm yersen sevgili gelecek, ruh eşin gelecek diye. Bu konulara kapalı olan insanlar çok fazla yargılamıştı. Ya kafayı yemişler, masanın altında üzüm yersen sevgili gelecekmiş de. Bu bir ritüel. Bu sen inan diye, frekansını yükselt diye binlerce yıldır bizim toplumumuzda olan ritüeller gibi düşünün. Bir uygulama, bir çalışma bitti. Bütün çalışmalara böyle bakabilirsiniz genel haliyle. Ve bunlar size, ve şuradan anlarsınız, şifre şudur. Bir şey yaptığınızda <clears throat> iyi geliyorsa, frekansınız yükseliyorsa o size katkıdır.
Ağır geliyorsa değildir. Ve çok akıllı varlıklarsınız, çok sezgisel varlıklarsınız, çok psikik varlıklarsınız. Bir kişi gördüğünüz an enerjiyi alıyorsunuz. Bir şeyi duyduğunuz an enerjiyi alıyorsunuz. İçeriğini bilmeseniz bile. Değil mi? O yüzden o içinize güvenin, bilişinize güvenin. Orada ilk anda bir akış varsa size katkıdır, öbür türlü değildir. Oldu mu? Ne oldu? Bir olumsuzluk gibi görünen bir şey yaşadık. Recep Özer Akademi kapandı dedik şu an. Açılacak, inanıyoruz. Hey Sen Bir Mucizesi'nden takip edin Instagram'dan. Sizden ricam. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız Hey Sen Bir Mucizesin sayfamı daha da hızlı bir şekilde büyümesine katkı oluruz. Bir taraftan biz öbür taraftan da akışa geçeceğiz. Merak etmeyin en kısa zaman için. Bunun için neler mümkün? Buna engel olan ne varsa tümüyle iptal ediyorum. Başkalarının bakış açıları ilginç bakış açıları. Üstüme almıyorum, satın almıyorum. Her şey göründüğün tersi, hiçbir şey göründüğün ters değildir. Bundan daha iyi nasıl olur? Bak geldikçe genişleteceğiz enerjiyi. Bir taraftan da hediyeleri, katkıları nelerdir diyoruz. Sesli kitap hepimize hayırlı uğurlu olsun. Edinin mobilin içinden tadını çıkartın. Artık sizinle 7/24 bir aradayız. Mutfakta, doğada, yürüyüşte, araba kullanırken dinleyin de dinleyin. Arka plana bunları atın. Enerji yükselsin ve meditasyonları da rahatlıkla yapabilirsiniz. Katkı olsun, mucizeler aksın canlar. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Bay bay. Aynen siz de koyun enerjiyi. Yazmışsınız. Teşekkür ederim. Ayşe Hanım galiba. Sayfanın, Recep Özer Akademi sayfasının açılması için neler mümkün? Buna engel olan ne varsa iptal ediyoruz. Siz bütün inançları iptal ediyoruz, temizliyoruz. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim. Beni affet. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişam sayfanın açılıp tekrar oradan sizinle paylaşımlar yapmamız için neler mümkün? Bunu ne zaman yaşadık? 1-1,5 ay önce YouTube çalındı. <laughs> O zaman da yaşadık değil mi? Açtık yayın. Ne dedim? Hediyeleri nelerdir? Katkıları nelerdir? Vardır bin hayır dedik. Instagram'dan yayın açmıştık. O zaman böyle konuşmuştuk. Şimdi de buradan açıyoruz. Vardır bin hayır. Tamam. Anlaştık mı? Çok teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Bol bol Hey Sen Bir Mucizesini paylaşırsanız sevinirim canlar. Katkı olsun, mucizeler aksın.